Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi il genelinde başlattığı yol bakım, onarım ve yapım çalışmalarına devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından sürdürülen çalışmalar kapsamında Süleymanpaşa ilçesi Hürriyet Mahallesi Karlık Caddesi'nin genişletilmesi çalışmaları başlatıldı. Çalışmalar kapsamında asri mezarlık duvarı yaklaşık dört yüz yetmiş bir metrelik taş duvar üç metre içeri alınacak. Eski otogarın üst kısmında asri mezarlığa paralel uzanan Karlık Caddesi bir kısmının dar olması yüzünden araç sürücülerine ve yayalara zor anlar yaşatıyordu. Karlık Caddesi asri mezarlık duvarının üç metre içeriye alınması ile genişleyecek ve araç trafiğine rahat bir nefes aldıracak. Edinilen bilgiye göre duvarın içeriye alınması işlemi yaklaşık iki milyon bütçeli olacak. Trafikte yaşanan sıkıntı ortadan kalkarak mahalle sakinlerini de rahatlatacak.